Hepinize merhaba. Benim adım Ahmet. Yani Trojan X. Arkadaşlar bugün yapabildiğim, e, yapabildiğim yani bildiğim kodlamayla on beş dakikada yaptığım eğlence makinesini göstereceğim. Aslında eğlence makinesi de denmez. Yani ben bunu açtım ama tabi arkadaşlar bir tek bunu sadece e, eğlenmek amaçlı yaptım. Yakında arkadaşlar oyunlar, işletim sistemleri de yapacağım. Arkadaşlar e, bakın buradan ne kadar takipçi istersin diyor. Bak yani ismi bu. Sosyal medya takipçi ve abone hilesi. Hangi platform? YouTube var, TikTok var, Facebook var, Instagram var. Ben buradan tabii ki de YouTube'u seçiyorum. Buradan on bin diyorum. Bunları size seçebilirsiniz hepsini. Arkadaşlar buraya YouTube hesabınızın şifresini yazıyorsunuz. Şifresini yazıyorsunuz. Tabii şu e, bana gelmiyor. Kesinlikle keylogger kullanmadım. Zaten e, yani keylogger yapmam hiçbir zaman. Arkadaşlar anladınız siz. Keylogger değil bu zaten. İsteyen olursa paylaşacağım. E, eğlenmek amaçlı. İşte buraya isim yazıyorsunuz. İsim yazıyorsunuz buraya mesela Ahmet Ölmez yazabilirsiniz. Ya fark etmiyor, adını yazın. Ben işte Trojan X. Buraya şifrenizi yazıyorsunuz. Ee, biraz daha güvenilir gözükmesi için ben arkadaşlar böyle şu anda aslında ben farklı tuşlara basıyorum ama bu böyle gösteriyor. Ee, bu biraz daha güvenilir yapıyor uygulamayı. Toplamda arkadaşlar e, üç bin beş yüz, beş bin, sekiz bin beş yüz ediyor. on sekiz bin beş yüz takipçi kazanacağım. Çok mantıklı. Ay, abone kazanacağım. Tabii e, gerçekten yapabilirsem çok güzel olur. Yapmayı deniyorum elimden geldiğince ama büyük ihtimalle ben bununla değil de diğer uygulamalarımı geliştirmeyi deneyeceğim. Şifrem arkadaşlar. Şimdi hemen yazıyoruz. Ali Kaan Ölmez. Harbiden yazdım ya. Neyse salladım. Buraya işte istediğiniz şifrenizi yazıyorsunuz. Siz kez yani dediğim gibi keylogger yok. Yani güvenle yazabilirsiniz. Hiçbir şeyiniz gitmez. Tabii bunların hepsini bir anda seçip hepsinin aynı şifresi olması lazım veya bazılarının beraber seçersiniz. Yoksa arkadaşlar eğer gerçekten yolluy- yollayabilirsem olmaz. Tabii bu sadece eğlenme amaçlı. Ben bununla eğleniyorum. Bu arada dediğim gibi e, şey bu.
Bu öyle V B S komutları gibi değil.
Hacker.
V B S komutu gibi değil bu arkadaşlar. Yani bakın altta farklı simgemiz var. Çünkü ya kapat abi ya, hiç sevmiyorum var ya.
Defender disable.
Şunun konuşmasından nefret ediyorum ama sizin için açtım.
Warning.
Ya bıktım ya, warningmiş warningmiş. Neyse arkadaşlar, sonra göndere tıklıyoruz ve tebrikler yazısı geliyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kapatıyorsunuz, hesabınıza yollandı diyor ve yine bekleriz diyor. Evet. Arkadaşlar e, be-, beğendiyseniz yapımını da gösteririm. Her neyse arkadaşlar, bunun yanında burada sonuna geldik. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.